En kritik nokta bu sınav sırasında öğrencilerin maske ve mesafe kuralına ne kadar uyabilecek?
Üniversite sınavına girecek milyonlarca öğrenciye maske ve mesafe uyarısı geldi.
Sınav öncesi tüm sınav merkezlerimiz dezenfekte edilecektir.
Üniversiteye giriş sınavının ilk adımı temel yeterlilik testi yirmi yedi Haziran'da, ikinci aşama olan alan yeterlilik testi ise yirmi sekiz Haziran'da yapılacak. Sınavlara yaklaşık iki buçuk milyon öğrenci girecek.
İşte tuvalete gidilirse oradaki musluktu, işte kapı koluydu. Bu gibi yerlere ellerini değdilerse mutlaka bir el dezenfektanı ya da sabunla temizlemeden ellerini, gözlerini, burunlarını, ağızlarına götürmemeleri lazım.
T Y T'nin ilk oturumu saat on on beş ve on üç arasında gerçekleşecek. A Y T sınavı ise pazar günü on on beşten on üç on beşe kadar sürecek. Yabancı dil sınavı on beş kırk beş ile on yedi kırk beş arasında olacak. Sınav süresine bu yıl için otuz dakika süre eklendi. Öğrenciler testi yüz altmış beş dakikada çözecek.
Adaylar sabah oturumlarında saat ondan sonra, öğleden sonra oturumundaysa saat on beş otuzdan sonra sınav binalarına alınmayacaklardır.
Salgın nedeniyle sınavlar için önlemler de alındı. Adaylar ve sınav görevlileri dışında kimse okul bahçesine alınmayacak.
Eğer çocuk tek başına gidip gelebiliyor ise velilerin oraya gitmesi virüs bulaşı açısından risk oluşturacak. Ama yok ille de ben duramam, gideceğim deniyor ise mümkünse araçla gidilmişse araçtan çıkmamaya çalışmak. Ee, yok araçtan çıkılacaksa o zaman da diğer insanlarla e, eğer maskenizi takıyorsanız ki takmanız gerekir, en az bir buçuk metre mesafede durmak. Ee, birisinin maskesini çıkarmış olduğu görüyorsanız o insana iki metreden fazla yanaşmamak önemli.
Öğrenciler sınav esnasında maskesini çıkarabilecek. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan maskelerini çıkaracak olan öğrencileri uyardı.
Eğer çok yakın bir mesafe varsa bunu salon görevlisine bildirsinler. E, mümkün olduğu kadar mesafeleri açmak lazım. Sonra da e, işte bulaşı artıracak aktivitelerden kaçınmak lazım. Nedir bu? Özellikle maske yokken yüksek sesle konuşmak. Birisine dönerek ona doğru konuşmak.
Ayrıca Covid on dokuz teşhisi konan adaylar hazırlanan yedek binalarda ayrı salonlarda sınava alınacak. Sınav günlerinde sokağa çıkma yasağı da uygulanacak. Kısıtlama cumartesi günü saat on beş, pazar günü saat on sekiz otuza kadar sürecek. İhtiyaç duyulması ihtimaline karşı kırtasiyeciler açık tutulacak.